Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bu çirkin öğretmenin okulundan kaçacağız bu arada. Bu sefer de okuldan kaçacağız. Öncelikle abone olmayı unutmayın. Hepinize like atın arkadaşlar. Like atmanız önemli. Her like attığınızda videom öne çıkıyor. O yüzden o yüzden like atmayı da unutmayın. Neyse, lafı uzatmadan videomuza geçelim. Oyun diyoruz. Zor modu var, normal var. Biz normalden başlayalım. Aha, okuldayız şu an. Bu ne yapıyor ya? Bunlar ne oğlum? Öğretmenim, kaçacağım senin okulundan. Okulundan kaçacağım şimdi senin. Yeter ya. Dersten bıktım. Paramızı alıyoruz. Ses ayarlı mı bakalım? Önce bir sesi arttırmam gerekecek. Sesi birazcık açalım. Sesi arttırdım. Öğretmenim, e, okulundan kaçacağım öğretmenim. Yanlışlıkla hapishane diyordum bu arada. Bu kim oğlum? Bu kim anlamadım ki. Neyse kaçalım. Aa, vent buldum. Paramızı da alalım. Aldık paramızı. Camı açalım. Lan! Öğretmenim kaçmıyordum. Hayır! Sınıftan ayrılma noob. Lan! Neredeyim ben? Zaman doldu. Allah! Lan her yerim kırıldı ya. Bu nasıl bir okul? Lan kafama kitaplar düşüyor. Bunlar ne oğlum? Günleri çizmişiz. Nasıl bir okul lan burası? Nasıl bir okula düştüm ben? Ben nasıl bir okula düştüm ya? Ben nasıl bir okula düştüm arkadaşlar ya? Zıplaya zıplaya geçelim, sorun yok. Genelde çok basit deyince kaybediyorum genelde. Bunlar ne oğlum? Bu nasıl okul? Çok cani bir öğretmenmiş. Geçiyoruz. İnşallah ezmez beni. Geçiyorum. Atlayalım. Atladım. Kanalizasyona geldik. Depo odası diyor. Atık imhası. Paramızı alıyoruz. Sesi kısayım. Ne olur ne olmaz. Korkunç bir şey çıkarsa bağırmayayım diye birden. Erkeksi çığlıklar atmayayım diye. Neyse çık artık ya. Çıkıyoruz. Bu ne? Pizza kutusunun ağzına bak lan. Diken gibi. Bu ne? Allah! Öldüm ya. Düştüğünü bilmiyordum. O yüzden daha dikkatli olacağız. Lan aşağı düştüm yine. Dikkat edelim bu sefer. Hiç acele etmeyeceğim. Acele işe şeytan karışır çünkü. Yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş gidiyoruz. Zıplıyoruz. Ve geçtik gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir kapı var, açalım. Muz kabuklarını takip et diyor. Paramızı alalım. Nasıl?
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Allah! Aa! Bu ne oğlum? Bu ne? Bu nasıl bir canavar? Geliyor. Allah! Gelme! Gelme! Lan lan beni yiyecek. Aa! Yanlışlıkla V'ye bastım bu arada, neyse. Neyse cıvıtmayalım. Hızlı! Gelme! Gelme! Gelme gelme gelme. Atla. Allah. Atladım. Bu nasıl bir şeydi ya? Ödüm patladı. Ödüm patladı bu arada. Atlıyoruz. Atlıyoruz. Lan dönüp dolaştım, yine mi okula geldim ya? Bu sefer sınıfın dışındayız. Ayı kapanları var. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekecek. Çok dikkatli olalım. Böyle geçiyorum, geçtim. Kola alabiliyoruz yetmiş beş liraya. yetmiş beş liraya verelim. İçelim kolayı. Oh, yarasın koçuma. Bakım odasına geldik. Bu nasıl bakım odasına? Paramızı topluyoruz. Merdivenler var. Oha, zıplatıyormuş bizi. Ama çok çabuk bitti. Böyle olmasını beklemiyordum. İtme lan beni. İtekleme beni. Tamam. Sana sürüyor. Çekil. Nereden? Buradan. Tamamdır. Ben bu okuldan kaçacağım bu arada. Çok basite benziyor. Geçin. Allah! Demek vanayı kapatmamız gerekiyor. Bu ne oğlum? Lazer. Ne yapacağım ben burada? Allah! Ne yapacağım ben burada? Bir dakika. Hop, zıplıyoruz. Paramızı alalım. Aldık. elli paramız oldu. Vanayı çevirdim. Tekrardan dönmemiz gerekecek. Lazere ben değmeyeyim yine de. Öldüler çünkü. Buradan zıplıyoruz. Zıpladık. Vente girdik, tekrardan atlıyoruz. Burada yine paracıklarımız var. yetmiş beş param oldu. Burada ne var? Biri inşallah bizi kovalamaz. Lan kim geliyor? Allah! Öğretmenim! Öğretmenim beni rahat bırakın. Allah! Yakalayacak beni! Lan yakalandım. Yakalandım ya. Oğlum nasıl yakaladı lan bu beni? Hızlı koşma yok mu? Hızlı koşma da Robux'luymuş. yüz altmış Robux'um yok.
Koş! Koş! Arkamda şu an hissediyorum. Gir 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 gir. Kapandı kapı, yes. Paramızı alıyoruz. doksan paramız oldu, basıyorum. Yine aşağı iniyoruz. Oğlum her oyunda aşağı inmesem olmuyor mu ya? Berrin'in hapishanesi de öyleydi. Hop. Atlıyoruz. Tamam. Çok kolay lan burası. Benim için çocuk oyuncağı. Paramızı aldık. yüz paramız oldu. İnşallah düşmem burada. Hop tamam. Hop. Hobidi. Lan aşağı düştüm. Kolay dedim, aşağı uçtum. Yine uçtum aşağı. Lan yine uçtum. Hop. Biri daha öldü bu arada. Kolay dedim ama biraz zormuş. Bana göre biraz zor. Hop merdivenden tırmanıyoruz. Buradan geçiyoruz araya. Buradan da araya geçiyoruz. Ne yapacağız? Kırıl, kırıldı. Hayır. Kırıldı. Öldüm. Öldüm ya. Bir dakika. Bastı gitti. Andreas öldü. Hop. Hop hop. Az kalsın yine aşağı düşüyordum. Paracıklarımızı alıyoruz. yüz on beş paramız oldu. Buradan merdivene tırmanacağız. Öncelikle parayı alayım ben. Ne kadar para gözüm ya. Para belki lazım olur. O yüzden yani. Kırıldı bu da. Her tahta kırılıyor bu arada. Kazalım. X'lere basarsam ne olur? Allah! Lan ne oluyor? X'lere basmamamız gerekiyor. Buradan basıyoruz. X'e basmayacağız. X'leri kazınca çünkü patlıyoruz. Buraya yanlış. Burayı kazalım. Burayı kazalım. Yanlışlıkla kazarsam biterim bu arada. Sağdan açıyorum. Burayı kazabiliriz. Kaz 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 kaz. Ve zıplıyoruz. Zıpladık. Aha. Bir, iki, üç, dört. Koş. Koş. Öğretmenim beni beni kolay lokma sandınız herhalde ben. Şimdi seni geçeceğim, göreceksin. Birinci sıradayım zaten. Yürü Semcher, yürü. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Allah. Yürü. Vuhu. Geçiyorum. Yes. Öyle geçemezsin işte. Paramızı topluyoruz. Paramızı topladık. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Kolu kaldır. Aha, araba geldi. Ne olacak? Çok kötü aşağı gideceğiz. Allah, uçuyorum. yirmiye gidiyorum. Oha ya. Oha. Lan yukarı çıkıyoruz. Ne oluyor? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Öldüm. Geldik. Rüzgar diyor. Rüzgar mı? Allah. Allah, aşağı düştüm yine.
Aşağı uçtum bir dakika. Zıplaya zıplaya gitmeliyiz buradan. Buradan zıplaya zıplaya gideceğiz. Gideceğiz. Zıplıyoruz, tamam. Allah, çatı kırıldı. Sandalye kapmaca oynayacağız herhalde. Aha. Müzik çalıyor şu an. Sandalyemi kapmam lazım. Dursun müzik. Müzik durdu. Otur. Oturdum. Öldü. <laughs> Ben sandalye kapmacayı çok oynadım küçükken. Şimdi sandalyeyi kapmam lazım, yoksa ölürüz. Kapacağım, müzik dur. Allah, otur otur. Oturdum. Öldü. Dostum seni yeneceğim dostum. Dostum seni yeneceğim dostum. İnşallah direkt oturmaz. Allah, otur. Oturdum, yes. Az kalsın oturamıyordum bu arada. Ve kazandık, sandalye kırıldı. Ne kadar dandik bir sandalyeymiş. Burada ne var? Burası kapalı. Bura kapalı, ne varsa. Paramızı topluyoruz. Bu kapı açılmıyor. Buradan geçebiliyor muyuz? Yok. Okul zili çaldı. Acaba beklese miydim dersin bitmesini? Neyse, biz beklemedik. Paracıklarımızı topluyoruz. Alıyoruz merdiveni. Merdiveni şöyle koyacağım. Merdiveni şöyle koydum. İnce bir ipten geçiyoruz. Cambaz mıyım oğlum ben ya? Paramızı topluyoruz. Şu an iplerin üstündeyim. Zıpladım. Şimdi paramızı alıyoruz. Bir tabanca var, bunu alalım. Aha, boss'a geldik. Gel lan buraya. Ne yapacağım? Ne yap- nasıl sıkılıyor oğlum? Sıkılmıyor. Allah, sıksana. Sıkılmıyor, oyun bug'a girdi. Sıksana oğlum. Sıkamıyorum. Allah Allah. Sıksana. Sıkamayacağız herhalde. Öleceğiz bu arada. Öldük. Çalışmadı bu arada. Tamamdır. Tekrardan geldim. Sıkması lazım. Sıksana. Elimle basmam gerekiyormuş. Neyse, yaparız şimdi. Fırlat fırlat fırlat. Öleceksin. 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 Allah, ben de öleceğim. Kaç. Kaç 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 kaç.
Allah pizza fırlatıyor. Pizza fırlatma. Ben de seni yok edeceğim şimdi. Bomba atıyoruz. Allah pizza bana denk getirme pizzayı. Al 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 al. Al. Öleceksin. Al. Pizza atıyor. Pizza atıyor, ölecek. Ya. Öldük. Neyse tekrar. Neyse tekrar yapacağız. Sorun yok. Fırlat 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 fırlat. Öldüreceğim seni direkt. Fırlat. Fırlat fırlat fırlat. Öleceksin. Öleceksin. Öğretmenim kaçacağım senden. Boşuna uğraşma. Boşuna uğraşma, kaçacağım. Boşuna uğraşma, kaçacağım buradan. Fırlat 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 fırlat. Fırlat. Fırlat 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 fırlat. Ölecek. Öldü. Yes. Sonunda öldürdük. Profesyonel oyuncu dedi oyun bize. Şimdi kapı açıldı mı bakalım. Kapı açıldı mı? Aha açıldı kapı. Açıldı sonunda. Herhalde kolu çekip araba çağıracağız. Vallahi bu hapishaneden de kaçmayı başardık. Basıyorum, servise binelim. Servis geldi, servise binelim. Sürecek miyim? Woo! Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Kır şunları. Fırlattım. Araba çok yavaşmış ya. Aşırı yavaş bir servis. Amerika'daki servisler gibi. Geldik. Servis sen burada kal. Kapı açıldı. Şimdi ağaç, ağaca çıkacağız. Tamamdır. Ağaca çıkıyoruz. Çık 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 çık. Bu dik yokuş neyin nesi? Çık çık. Neyse. Ve finish. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Burada bir şeyler var bu arada, basayım.
Yine minnacık oldum. Buraya geçin.
Büyüdüm sonunda.